Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü çalışmamız köprüden yine. Köprüden yemli istavrit takımı hazırlıyoruz. Daha doğrusu köstekleri bağladık. Biz bununla ilgili inşallah bugün sohbetini yapacağız. Şimdi orada bazı sıkıntılar var. Şöyle sıkıntılar var. Arkadaşlar diyor ki işte balık vuruyor alamıyoruz. İşte bunun sebebi ne? Şimdi arkadaşlar kullandığımız iğneler ve misineler bu takımlarda çok etken. Örneğin şöyle söyleyeyim. Önemli olan şu iğnelerde çene yapısı çok önemli. İstavrit. Şu çene açıklığı bazı iğnelerde o kadar dar ki. Diyor ki mesela ben kendim de çok şahidim. Arkadaşlar diyor ki mesela vurdu almadı. Şimdi vurun almamasının sebebi istavrit balığının ağzı baklava dilimi biçiminde açılıyor. Geniş bir açılım var ağızda. <clears throat> İğnenin ağzı o kadar dar ki arkadaşlar alamıyor. Yani çok kısır. Şöyle söyleyeyim. Şuna bir yakınlaşırsak şu iğne. Mesela şu 10 numara iğne. Biz bu takımlarda bağlamaları kaça kaç yapıyoruz? 20'ye 20 yapıyorum. Şu avatarın misinasını kullanıyoruz. <clears throat> Şimdi şöyle arkadaşlar. Köstekler ortalama 20 santim civarı bırakıyorum. Ben bir boş bir dolu. Yani <clears throat> kusura bakmayın. Şimdi şöyle. Bir boş bir dolu. Yani iki kösteğin birbirine değmeyeceği şekilde 5 köstekten oluşturuyoruz toplam. İşte 3.30 gibi boy yapıyor takım. Şimdi bu hususlardan bir tanesi de şu. Arkadaşlar diyor ki mesela balık alamıyoruz. Veyahut da alıyoruz işte takımdan boşalıyor. Şimdi ince takım kullanılmak gerekiyor arkadaşların ifadesiyle şöyle oluyor. Mesela 0.20 değil de 0.15, 0.12 köstek kullanan arkadaşlarımız var. Bunlar da çok ince kalıyor arkadaşlar. Bu sefer kösteğin bedene dolanmasına sebep oluyor. Peki ince takımın avcılığı doğru mudur? Tabii ki doğrudur ama şimdi bazı kural ve kaideler var. Mesela köprüden ben şu 75 gram kurşun kullanıyoruz. Benim şahsımın kullandığı teknik şöyle. Biz bunu bıraktığımız zaman dibe oturuyor bu. Ben sadece kurşunun şu şekilde havalanması yeterli. Yani şöyle havalanmasından kastım takımı asmıyorum kurşuna. Yani dibe oturtuyorum ve takıyor mu? Bazen takıyor tabii ki. Ama bu av açısından çok verimli oluyor. Şöyle. Bizim burada kurşunu astığımız zaman yani takım askıda kaldığı zaman sadece köstekler hareket ediyor.
Ama bunu dibe bırakıp çok hafif bir gerdirdiğimiz zaman tasma, şöyle söyleyeyim, kamışın ucu çok hafif esnediği zaman bırakın, yeterli. Buradaki mesele şu. Sadece kösteklerin değil, bedenle kösteğin eşit orantılı hareket etmesi. Beden ne kadar sağa sola yatarsa köstekler de o kadar yatıyor, avcılığı çok artıyor. Bir de şöyle, ben yıllardır tecrübem şu oldu köprüden özellikle. İstavrit balığı hep dip arkadaşlar. Ben yıllardır dipten alıyorum. Beşte hazırlıyoruz ya köstekleri. 2 tane, 3 tane sürekli alıyoruz biz bunu. Yani demek istediğim şu. Tamam, dipte bazen sıkıntılar olabiliyor. Dibe takabiliyoruz. Ama bahsettiğim gibi kurşun dipte, beden komple hareket yaptığı için köstekleri daha fazla sallıyor. Salladığı için daha avcı oluyor. Yani demek istediğim, sorunlar maalesef böyle olunca da insanlara bıkkınlık geliyor. Takımlar güzel hazırlanmıyor. Ben görüyorum. Mesela işte hazır takım alıyor arkadaşlar. Bir gecede 5 tane 10 tane takım harcıyor. Bu da yazık, günah. İşte iş sağlam yapılmadığından, bilinç olmadığından. Şu iğne konusu bence çok çok hassas bir mesele. Şu çene açıklığına çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. İstavritte özellikle. Çene açık olmalı. Kapalı olursa olmuyor. Balık vuruyor. Bir de arkadaşlara ben dikkat ediyorum. Tavuk kullanıyor ağırlıklı. Yemler çok iri arkadaşlar. <clears throat> Sadece hayvan atladığı zaman yeme alıp sıyırıyor. İğne ona takılmıyor. Çünkü iğne dedik ki hem çene dar, bir de yem büyük olduğu için. Bizim buradaki amacımız yemi ne kadar küçültürsek avcılık o kadar artar. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Allah'a emanet olun.